Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hayatta Kalma bir serisinin ilk bölümünü izlerken aşağı düştüm ve Demir.
Bekle abi. Odun kazacağım.
Ben inekleri öldürdüm.
Emir odun kaz hemen bana at. Buradaki demirleri toplayayım ben.
Ben yemek yapıyorum burada.
Tam yemek topla.
Bana odun atsanıza biriniz.
Bekle.
Ana bunları kazalım, bunları odun.
Çıkamıyor
İnek gel buraya, kaçamazsın.
Abi.
Hı.
Bak dur bir dakika orada. Sana taş kazma vereceğim.
Ver ver ver, neredesin?
Ay. Neydi?
Domuz eti yemiyoruz değil mi Harun?
Haram.
Yemiyoruz.
Haram.
Tamam.
Emir hadi versene.
Yemiyorum. Bir dakika.
Arkadaşlar bu köylünün evini niye mi alıyor?
Oo gelin bu eve sığın.
<laughs> Benim düşürdüğüm yere düştü şimdi.
Demir var orada haberini.
Onur gel.
Benim madenci.
Çık.
Lan bu kim?
Emir versene. Emir ver ya. Ya Emir.
Al al gel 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 gel. Al bak. Şey de vereyim, crafting table.
Lan bu kim?
Çubuk da vereyim.
Bu kim? Oo gelin acil. Takasa girdim, bu ne? Bu kim kanka?
Öldü. Hı-hı.
Öldürsem acaba ne olur? Öldüreceğim tabii.
Abi demirleri paylaşacağız biliyorsun değil mi?
Evet.
Ölmüyor. Ha, bir şey çıkmıyor.
Onur 2 hafta sonra birisini öldürür.
Aha, ben bu eve sığınacağım aga, çok iyi bu ev.
Tamam.
Bak 3 katlı. Sandık var bunun, biliyorum ben. Sandık var burada ama. Oy çok iyi. Ben buradan yatak çalıyorum.
Çal kardeşim, bize de çal.
Yatak yok ki.
Nasıl?
Evet. Ana şey vardır belki, demirci var ya. Ben yatak arıyorum. O tarla var.
Ben yarın
Oo köylü köylü köylü. Gel bir takasa girek. Gel bir takasa girek bir dakika.
12 tane demirim oldu.
Ya bizim bir de altı.
Kanka 12 tane demirim oldu bak.
Ben de burada demir kazıyorum.
Kanka kanka.
Ha, tamam da şey yapma. Bize de ayır yani.
Ben de 2 tane daha demir topladım.
Oo.
Oha! Bir ekmek yapabileceğiz bakın.
Neden?
Ben tarlayı topladım.
İyiymiş.
Aha buraya bir tane enayi yol atmış. Onur?
Ne?
Sen enayi misin?
Bu ne? Ne? İçinde bir şey düştü.
Ne lan o?
Ha kemik tozu.
Kemik tozu.
Aldım. Kemik tozu.
Ha, onları yapınca kemik tozu geliyor işte,
Oo, kemik.
Tamam.
bilmiyor muydun?
Oha. Benim
Oy 14 havucumuz var. Havuçları var.
arkadaşlar siz de ben demiri göremedim. Siz gördüyseniz yorumlara yazarsınız.
Koyun kestim.
37 avucumuz var.
Tamam.
Bir de ekmek var. Ekmek yapabilirim değil mi?
Neredesin? Böyle bir toplanalım mı?
Crafting table koyun, acil ekmek yap.
Yo.
Ekmek yapıyorum. Bayağı yemek var ben.
Tavşan yemek yasak. Domuz yemek yasak.
Hadi. Hadi kanka havuç var.
Bak şu kediye sinir oldum. Şu kediyi öldüreceğim.
Hadi.
Ha, kedi öldürme.
Hadi Harun.
Geldim.
Bak küçücük yerden ne geçiyorsun oldum.
Crafting table koy. Ekmek yap. Ben yapıyorum.
Ben de taş yok ya.
3 ekmeğimiz oldu. 37 de havucumuz.
Arkadaşlar taş yok. Hemen ben taş kazmaya gidiyorum.
Kanka sen bana demir ver. Ben sana havuçlu ekmek vereyim.
Hayır.
Aha burada da ekmekler var. Kaç ekmek var lan?
Ya.
Onu burada herkese vereceksin biliyorsun değil mi?
Tamam sen de herkese demir vereceksin.
Evet.
Hı?
Emir sende kaç tane demir var? Emir sende kaç tane demir var?
Okey.
2 tamam.
Ben ekmek kazıyorum.
Hemen fırın yapıyorum.
Ben onunla demir kılıç yapacağım kendime.
Demir yap. Fırın yaptım.
Of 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 ekmek yok.
Ben 46 orada. Beyler.
Burada da var.
Beyler bana bakın. Bana bakın.
Ya kömür olan var mı?
Yok.
Abi koyar mısın fırına?
Ben ikinci kemik tozunu da alacağım.
Emir. Ben fırını koydum. Sakın fırından bir şey almıyorsunuz ha.
Getir acil crafting table'ı ver kanka.
Şunu kır kır kır.
Acil ekmek yapacağım. Bayağı şeyimiz var.
Onur gel, bende var.
Koy bir koy.
Koydum oğlum.
Baksana 44 ekmek yapıyorum.
Tamam.
Ben şuraya şey koydum.
Oğlum sen bize yatakta topladın mı?
Yo. 47 ekmeğimiz var. 37 de avucumuz var.
Ha.
10. 30 tane bundan var. Ben bunları şey yapacağım.
Beyler kitaplıkları niye toplamıyorsunuz?
Niye?
Toplayın toplayın.
Ben şu tarlaya şunları ekeyim ya. Tohum. Hadi daha. Heh, verdi kemik tozu.
Daha ne ya?
Kemik tozu verdi. Kemik tozu 2 tane var bu arada.
Arkadaşlar bu videoda bir tane şifremiz var. Şifremiz ne olsun?
Nasıl şifremiz?
Çit.
Tamam. Yorumlara çift yazanlara kalp sürprizim var.
Evet.
Kalp atacağım.
Kalp sürprizim var ne ya?
<laughs>
Ya herkes böyle yapıyor. Biz de yapalım.
Bir dakika.
Aha.
Ya nereye gidiyorsun? Dönüp dönüp nereye gidiyorsun?
Ben yatak bulmaya çalışıyorum da yatak yok.
1.2 saniyede altıma bunu koyup kurtulabilirim. Nice. Yani açım açım.
İnek ineğe vuruyoruz. No. Ya yatak yok. O demir.
Benim çıkma ben.
Bunlar demir kanka. Demir bunlar.
Ya oğlum ne demiri? Onlar demir değil.
Demir değil mi bunlar?
Değil bunlar.
Emin misin?
Evet.
Bana taş kazma verin aga.
Ah bekle ben de.
Bende var.
Koş Onur neredesin? Hemen yanına geliyorum.
Gel gel gel.
Kırarız.
Demir olabilir bu, gel.
Neredesin Onur?
Ya Onur saçmalama.
Bakayım.
Gel. Bak bunlar demir olabilir mi?
Değil.
Değil mi? Bir kır.
Ya değil ya.
Bir kır ya.
Çık çık Onur bir çık.
Değil.
Bir kır.
Değil.
Ne? Ne peki? Ha?
Yok.
Bloksa al ya.
Alıyorum alıyorum. Evi doktor edeceğiz yaptım.
Yemeği olan var mı?
Bu ne? Ha, ocak. Ocak da var şunda.
Yemeği olan var mı?
Onur da var.
Bende var, bayağı var. Golem golem.
Nerede?
Golem.
Kule. Beni kesin. Onur.
Oh, oh. Yarı kalbim var. Yarı kalbim.
Demir kılıcım.
Yarı kalbim var.
<laughs> Onur sen demir kılıç mı yaptın?
Ben yaptım.
Yok, Emir yaptı.
Haydi lan. Kardeş.
Geliyor, benim yarı canım var. Yarı canım var benim. Yarı kalbim var ya.
Yok.
Evet.
Bir kalbim bıraktı.
Bağırma. Emir bağırmıyorsun çok ama.
Benim için. Onur.
Kaç canı var?
Bir dakika.
Bayağı var.
Bir koyuyor öldürüyorum.
Benim aklıma fikir geldi.
Öldüm.
Kimse dokunmasın goleme.
Bağırma bağır.
Benim aklıma fikir geldi.
Tövbe tövbe.
Kim dokunmasın goleme? Aynen Emir çok akıllısın.
Ben bak blok toplayıp yukarı çıkacağım. Tam görüşürüz, ben çıkıyorum.
Golem nerede?
Uzayda.
Orada bak, burada benim yanımda.
Emir sen neredesin? Golem nerede?
Burada. Harun dur. Harun.
Bak abi.
Harun öldürürüz biz. Girer misin? Oh, Harun.
Aldım.
Ya Emir sen niye çalıyorsun ya?
Gel abi sana açacağım işte.
Bana da ver. Allah'ım ya, ben de vurdum.
Herkese vereceğim.
Bunun da hakkı var. Ver bana. 16'yı nasıl 3'e böleceğiz?
Al. Abi gel. Onur gel. Gel sana da iki.
Ne? Aa, verdin zaten.
Lan demir bana niye yok?
Ha tamam da vereceğim, dur.
Verdi bana.
Bana da bir tane kaldı.
Bana atsana Emir.
Bir dakika. O attım.
Ben kendime kılıç yapacağım.
Ben yaptım kendim.
Beyler şu demirleri.
Tahta lazım.
Mağara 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 mağara.
Nerede?
Bak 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 bak.
Ya ne yap?
Aa Onur koş.
Ne?
Mağara.
Gelemem.
Ama kum mağara.
Hemen ne koşuyoruz?
Bir şey olmaz.
Kanka ayın 5'inde tekrar Galatasaray Fenerbahçe maçı var. Kim kazanır?
Yardım edin.
Bilmiyorum.
Önce beraber kalırız bu sefer. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz ama çok karanlık.
Ben kendime kılıç yaptım.
Göz gözü görmüyor.
Artık herkes.
Ben çöle gidiyorum. Belki tapınak vardır.
Bir durun ya. Yatağı bulalım.
İskelet var. Koşun.
Ya Yatağı bulalım ya.
Yardım edin. İskelet, iskelet.
Abi öldürürsün. Kılıç yap.
Demir yeri buldum. Demir yeri. Kanka demir yeri buldum. Bak. Bak. Fırınlar falan var.
Abi burası kızıllaştı abi, yardım et abi.
Sandık.
Onur bana da vereceksin.
Ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı?
Onur bize de vereceksin. Onur bize de vereceksin.
Bu burun biri benim bu arada. Bunu ben buldum çünkü siz gitme.
Ne?
Oo bir tane.
Birisi bana ışınlansın.
Kanka kılıç benim.
Birisi bana ışınlansın.
Kılıç benim.
Gelin bana.
Onur hemen gidiyorum.
Harun bana ışınlan.
Kim o? Haritayı kim kurdu?
Ben.
Abi bana ne olur ışınlan.
Neden?
Mağara buldum ve etrafını örümcekler kaplıyor.
Işınlan.
Gelemem.
Bir şeyler falan var.
Onur'un yanına geldim.
Gel.
Onur atsana bana.
Bekle ben bir giyeyim.
Sonra Emir senin yanına geleceğiz değil mi? Onur bir tane pantolondan vermişsin bana atıyorsun.
Sen görüşürüz hadi, ben tapınak bulmaya.
Tamam. Biliyorum. Şunları yiyeyim. Ne?
Tamam tamam. Ya atsana.
Al kılıçla şey.
Demirlerin niye hepsi sana?
Ha?
Demirlerin hepsi niye sana?
Kanka iki tane vardı bende zaten. 3 demir buldum abi.
Tamam tamam, o zaman bu 12 tane demir de benim.
12 demir, 5 tane de 17 diyor. 17'yi nasıl böleceğiz 3'e?
Bunu ben bilmiyorum.
Bir tane daha demir bulursak böleriz.
18'i nasıl şöyle? He.
6, 12, 18. 6, 6 düşer.
Sende bir tane daha demir var mı? Emir sende bir tane demir var mı?
Bende var.
Bende iki tane daha demir var.
Bende bir tane daha var.
Ben sana atayım demirleri.
Evet.
Bakayım sende kaç demir var şimdi?
12.
Nasıl 12?
19.
Tapınak! Tapınak!
Ya bir sus ya. Bir dakika, 7, 12 daha.
Tamam hadi.
Evet.
19.
Arkadaşlar bayağı şeyimiz var yalnız, demirimiz.
19. Bir dakika. Kanka 19 tane.
Hı.
Sende kaç tane demir var?
Demir.
2 tane daha olsa bitiyor iş.
Bende bir tane var.
Kanka zombi zombi. Altın koy. Kanka üstü altı falan, üstü benim.
Aa, ama ben sana vermiştim şeyi.
Üstü benim. Üstü benim. Sen de altın almıştın.
Kim tapınağa gelecek?
Az canı var zaten.
Kim tapınağa gelecek?
Ben.
Tamam.
Biz var ya setlendik.
Bekle ben içindekiler şeyi alayım.
Emir biz var ya setlendik ha.
Tamam.
600 full her yerimiz. Set. Ama Harun 19 demiri bize de vereceksin ha.
Evet. Emir geldim.
Ben sizi göremiyorum.
Abi niye geliyorsun ya?
Kanka
Emir seni korumak için geldim.
Yemek lazım bana, yemek.
Creeper, Creeper.
ben gel yanıma Emir. Hemen yemeği halledeyim.
En aşağı.
Kanka şunu gündüz yap ya. Çok zor oluyor.
Abi dur. Abi dur.
Emir sakın ortadan kazma.
Abi lütfen bana ver ortadaki şeyleri. Sabah yap.
Ha vuruyor hala.
Oldu mu?
E burada şeyler yok, sandıklar.
Yok mu?
Yok.
Işık ya. Vardır ya.
Yemin ederim yok.
Lan şaka mı?
Aşağıda mı? Bir dakika, aşağı kaz.
Bir aşağıda kal.
Arkadaşlar bunu Gizemi biliyorsunuz.
Kanka ilk bölümü bitirelim, bence 10 12 dakika oldu.
Burada
İkinci bölümü çekelim.
TNT'leri alalım.
He?
TNT'leri alalım.
İkinci bölümü çekelim.
He, başlayalım evet.
Kanka o 12 dakika oldu.
Abi yarışı
Bir dakika. Hepimiz bir arada toplanalım.
Gel bana ışınlan.
Ben nasıl ışınlanacağım?
Sen ışınlanamayacaksın.
Niye ben burada mı?
Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz.
Ve bye.
Bye.